Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Craftman 5 çekiyorum. 4-5 gündür şey yapmadık. Video çekmedim. Üzgünüm ama şimdi çekiyorum. İsmimi nerede değiştirebilirim ki ben? Ses, blok kaynaklar. Ve arkadaşlar yanımda Fatih var.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Fatih ile daha çok video gelmesini isterseniz abone ve like atın arkadaşlar. 28 aboneyiz.
Arkadaşlar bir de bugün bir video daha çekeceğiz.
Evet arkadaşlar.
O da benim eski sınıfımda Talip ve Talha vardı. İkizler. Onlar şeydi. Onlar Trabzon'a gittiler de onları arayacağız. Öyle Umut, ben, Talip ve Talha beraber video çekeceğiz.
Evet arkadaşlar. Talip ve Talha da gelecek. Çok mutluyum şu an. Buradan suya tutturabilir miyim? Bence tuttururum.
Tutturursun. Oy. Bunda ölme yok mu?
Var. Kalplerim var ya yanlarda.
Aa.
Aa, ölme sesi çok var. Biraz daha kısayım, tamam.
Full kıs bence.
Yok, full kısmama gerek yok.
Önce bence şeyler yap Umut. Tahta kır.
Tahta kır. Evet.
Tahta kırıp malzemeler yap.
Arkadaşlar bu arada Fatih çok fazla Minecraft'ı bilmiyor. Bir bölümde de Fatih'e Minecraft'ı full öğretmeye çalışacağım. Hem Fatih de sevinir değil mi Fatih?
Evet. Arkadaşlar ben bir tane video kanalı biliyorum. Minecraft Doktor Ailesi diye. Onu çok seviyorum. Siz de izlemelisiniz bence.
Arkadaşlar bence izlemeyin. Bebek şeyi ya.
Hayır. O da hep şey çekiyorlar.
Ne?
Onlar. Neydi? Neydi ya?
Minecraft.
Minecraft.
Ben şöyle tahta kazma.
Kazma yap, balta yap bence bir de.
Hayır. Benim başka bir şeyim, planım var. Bak şöyle yapacağım. Hani kazma yaptım ya, boşu boşuna odun harcayacağım ama gidip direkt kazmayla taş kırabilirim.
Aa.
Şu an Minecraft'ın kurallarını çiğniyorum.
Neden?
Ya of.
Ne kuralı lan?
Asla altını dümdüz kazma. Lava düşebilirsin. Şuradan kazalım.
Heh. Ya havle ya. Oh be, sonunda taş aldım bir tane. Hadi. 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bu arada hep çakmak taşı çıkıyor.
Bu mu?
Evet.
Bu.
O değil. Bir tane.
Antez.
Normal taş yok mu hiç ya?
Aha bak, kırık taş.
Ha, o taş.
Taş Fatih, tabii ki de taş. Hani biz kırıyoruz ya. O yüzden bize kırık taş veriyor. Ve 18 tane taş.
Arkadaşlar Minecraft'ın devamının gelmesini istiyorsanız
Like'ları bombalayın.
ve arkadaşlar yorumlara Minecraft'ı devam ettir yazın.
Evet arkadaşlar, bunu yaparsanız bizi çok sevindirirsiniz. Şunu at abi. Şuradan hemen sene 5 4 bu.
Uy, kılıç. Kılıç da yapabiliyorsun. Aa, yapmışsın.
Yaptım ki. Ayrıca kalacak çok gerek yok.
Domuz falan öldürür. Ayşe'yi öldürürsün.
Domuz haram arkadaşlar, ben Minecraft'ta da domuz yemiyorum bilerek.
Evet.
Çünkü haram. Bu yüzden beni rahat rahat izleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar.
Anneleriniz izin vermeyebilir. Domuz yiyor, domuz öldürüyor bu diye. Ama ben domuz öldürmüyorum da yemiyorum. Yani domuzu görmezden geliyorum. Çünkü bizde haram arkadaşlar. Siz de bence yemeyin Minecraft'ta domuz eti.
Arkadaşlar sadece öldürüyoruz. Yünlerini falan alıyoruz. Bir şeylerini alıyoruz. Yemiyoruz ama bir şeyini.
Domuzdan yün mü çıkıyordu Fatih?
Boş ver. Bilmiyorum ya. Domuzdan işte bir şeyler.
Domuzdan sadece domuz eti çıkıyor arkadaşlar. Bunda ya ben bu biyomu istemiyorum ya.
Mantar.
Bu çok kötü bir biyom. Aa, şurada normal yeşillik alan var. Lan. Öyle aa. Mürekkep balıkları.
Kılıç al kılıç. Kılıç alsana, kılıçla öldür.
Yok. Aa, koyun.
Yün bulduk arkadaşlar.
Yün değil, aynı zamanda da et.
Oha, tekrar.
Evet. Çünkü şey yaptım, zıplayarak vurdum.
Arkadaşlar Minecraft'ta her zaman neydi? Minecraft'ta her zaman arkadaşlar neydi ya?
Neydi Fatih?
Bilmiyorum.
<laughs> O zaman niye söylüyorsun?
Arkadaşlar Minecraft'ta her zaman bir şeyi öldürmek için zıplayarak öldürmeye çalışın. Çünkü çok daha hızlı öldürüyor.
Hızlı öldürmüyor. Zıplayarak vurunca daha çok hasar vuruyor. Ve bunu herkes biliyor Fatih.
Yemin et.
Yemin ederim.
Yemin etmek günah.
O zaman niye yemin et diyorsun?
<laughs> Bir tane daha şeyin var. Toprağın.
Biliyorum. Oh be, sonunda geldim. Aa, kurt. Sen bunu yiyor muydun? Gel hadi VS. VS'ye gel, VS'ye. Aa, vuruyor. Ben seni gebertirim.
Oha. Etini alsana.
Haram ya.
O, kurt da mı?
Bilmiyorum oğlum, köpek eti, kedi eti haram. Ayrıca oyunda köpek ve kediden et çıkmıyor. Şu eşeği öldüreceğim çünkü deri veriyor. Bak deri.
Deriden ne yapılıyor acaba?
Şurada da koyun var.
Goyun.
Uçurumun dibinde.
Goyun. Uçuruma atsana.
Hayır.
Atla. <laughs> Suya atla suya.
Şunları yiyelim de. Kömür var şurada, onu almak için suya atlayacağım. İlk defa kömür kazıyorum arkadaşlar. Lan baltayla kazıyorum ya. Oo, bayağı bir kömür var.
Bu akşam ziyafet var.
Kömürü biz yiyor muyuz?
Hayır, kömürden hani fırını yakabiliyoruz ya. Fırını şey yapabiliyoruz ya.
Oo evet. Dur bir saniye, şunları envantere et.
Bunların hepsini o şeyden öğrendim ben.
Benden.
Minecraft'tan. Ay Minecraft Doktor ailesinde. Hepsini yapıyorlar.
İşte ziyafet var. Bebek kelimesi.
Umut.
Efendim.
Bir kere o bebek şey değil.
Doğru, yeni doğmuş bebek için.
Sus.
Tamam.
Buradan yukarı çıksana.
Fatih daha zaten nasıl çıkabilirim?
Yüzerek.
Koyun. Hayır, yüzerekten başka nasıl çıkabilirim?
He?
Altına blok koyarak.
Ama su daha kolay. Allah. Şu Yusuf T'nin hareketini yapacağım ama çok dar bura. Olmuyor, o yüzden şöyle çıkacağım.
Hareketi derken hangi hareketi?
Boş ver. Sen Yusuf T'yi bile bilmiyorsun. Yusuf T Dream'den daha iyi oynuyor. Yo. Dream'den değil. Dream'le aynı gibi ama Dream daha güzel oynuyor.
Dream ne? Önce onu söyle.
Arkadaşlar, Dream'i bilenler yazsın. Bütün dünya Dream'i biliyor.
At.
İngiliz. Evet, atmıyorum.
Orada koyun.
Arkadaşlar siz söyleyin Fatih'e. Bütün dünya Dream'i biliyor. Bir tek Fatih bilmiyor. O buzullara geldik. O kadar yükseğe geldik ki. Hala çıkmadım lan, çok iyi. Ne yaptım ben? Ana dikmişim yanlışlıkla.
Neyi?
Boş ver. Bunu. Tatlı meyve. Bunlar batıyor değil mi? Yok. İnşallah burada batmam ya karın içine. Şurada koyun. Oha lan. Orada kaç tane demir var? Bakın şurada var, şurada var, bir de şurada var.
Demir lazım bize zaten. Makas yaparsın, yünlerini kesersin koyunların. Kazmayla mı? He. O demirleri alacaksın da.
Yani. Akşam oluyor. Ben hemen bir
Bence kendine bir ev gibi ev ya da sığınak yap.
ben kendime bir zırh yapayım. Haydi. Şurayı bir kapatayım mı? Kapat kapat kapat.
Çabuk.
Ya şuraya. Heh. Tamam, meşale. Mesale yaptım, mesale.
Altını da kırsana.
Hayır.
Ay, altını da yapsana. Oradan bir şeyler girer.
Zaten altını da yapacağım. Of, daha çok var.
Neye?
Aha.
Gel akşama.
Fatih desene ya.
Neyi?
Boşu boşuna bizi acele ettiriyorsun ya.
Boşu boşuna diyorsun ya. Bak gündüz. Hemen şöyle şuradaki demirleri de alalım arkadaşlar. Zombi sesi geliyor. Burada. Crafting table.
Üstünü kapat.
Kanka gece değil, merak etme.
Biliyorum. Zombi geldi ya.
Öldü. Yanarak öldü.
Nasıl?
Gündüz ya. Arkadaşlar Fatih'e bir bravo daha yazar mısınız? Şuradan fırın yapalım.
Yemeği niye oraya koydun? Kenara koysaydın ya.
Sensör diye bak. Suyumuz da var.
Hani su?
Aha.
He.
Ha. Ha. Şurada artı butonu şey var bak.
O ne lan?
Bak.
Ona
Ekranda artı bir şey var.
demir yaptın. Şimdi aldın işte.
Demir yaptım.
Boş ver.
Aldım.
Hadi şimdi şey yap.
Kalkan değil mi?
Kalkan niye? Zırh yapacaktın ya.
Kalkan daha güzel. Evet arkadaşlar. Şuradaki demirlerimizi de pişirelim. 5 demirimiz var.
Demir yeniliyor muydu?
Ne? Ne?
Demir pişirelim dediniz. Arkadaşlar kandırıyorlar sizi, abonelikten çıkın.
Bu arkadaşlar ya.
Arkadaşlar demiri ocakta pişirdik ya, hani ham demir külçesi. Arkadaşlar ablama bir affedersiniz, yorumlara ablan mal yazar mısınız? Rica ediyorum sizden. Hep böyle yapıyor o yüzden. Bir tane zırh yapalım.
Sensin mal. Gerizekalı.
Sın.
Arkadaşlar eğer bu video çeken çocuk malsa
Arkadaşlar zaten yamuk, ağzı bile yamuk.
yorumlara yazın ki sen bir malsın. Ak.
Yanındaki de mal, kendi de mal. İki mal bir araya gelmişler.
İki mal sen bile etmezsin. O kadar malsın.
Tamam. Aynen kardeşim Aras.
Kanka siz ona bak. Ay arkadaşlar siz ona bakmayın. O kendi kafasına göre dağılıyor öyle. O mal zaten. Yorumlara bir mal yazın onun değil. Oha! Kömürün büyüklüğüne bak.
O ne lan? Bir dur.
Elime bakayım. Oha kömüre bak.
O ne lan? Lan oha. Şu kovayı alsana, su al oradan.
E zaten su almak için yaptım. Dının diye ses geldi.
Evet.
Şuralarda da demirler.
Aa.
Rahmetlimizin etleri.
<laughs> Alsana etleri.
Yiyeceğim mi?
Evet.
Çürük eti. Zombi etini.
Evet.
Yiyeceğim.
Evet.
Haram ya.
O da.
Kanka zombi dediğin ne biliyor musun?
Ne?
Domuzdan daha kötü. Hatta onu yiyince zehirleniyorsun.
Zehirlenmiyor ama. Benim izlediğim videoda hiç zehirlenmiyor.
Çünkü o kolay modda. Bekle yiyeceğim onları. Bekle.
Bir canım gitmiş.
Evet. Bakın. Bakın arkadaşlar şimdi bunu aldım. Bak zehirlendim. Açlık barıma bak. Bir de üzerinden iksir tozları geliyor. Gördün mü Fatih? Bak bana açlık verdi bak. Çok çabuk acıkacağım şimdi. Bak. Bak.
Öleceğim bir şeye.
Senin yüzünden.
Tavşan vardı. Niye yiyorsun? Hala.
Olsun. Acıkalım.
Bana diyor arkadaşlar, bana diyor kendisi yiyor.
Evet. Sen yanlışsın. Ben doğruyum. Doğruya doğru. Şaka şaka. Fatih de doğru söylüyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün beraber dediğimiz gibi video çekeceğiz.
Evet.
Çok eğlenceli olacak.
İlk defa 4 kişi video çekeceğim. En son en fazla 3 kişi çekmiştim. Onur, Anıl, ben.
Hala demir var.
Kömür.
Kömür.
Kömür. Bir sürü kömür var.
Fatih zaten kömürün çıkma derecesi kaç biliyor musun?
Kaç?
%78 falan. Buraya kırsam su gelmez. Çünkü bu donmuş, full donmuş.
Evet, gelmez.
Bak. Bak bu koyu, bu açık. Gördün mü?
Hı. Kapat şu suyu.
Bekle.
Niye döktün?
Hayır. Şu suyumu alayım. Lan.
Şurada.
Ah geldim.
Al şu suyu. Ya suyun dolu.
Lan.
Ha, oradan geliyormuş. Şimdi kır. Kim koydu ki oraya acaba? Ya yine mi kömür? Arkadaşlar neden acaba bu kömürler bu kadar büyük? Şelale yaptın. Şuraya kadar gidiyor.
Aa şurada da demir var.
Kılıcı niye çıkardın?
Zane. Onunu
O neydi lan? Neyi vurdu sana az önce?
iskelet. Hemen yemekle yemem lazım. Canım azaldı.
Çok az kaldı canım.
Öleceğim sandım. O bir dolsun canım. Çok zırhım olmadığı için çok hasar yedim.
Çık yukarı. Yukarı çık da zırh şeyini al, fırınını.
Lan. Gidemiyorum. Oh.
Yukarı.
Bak şurada iskelet var. Hem dur bir iskelet. Bir tane bundan. Ayakkabım da var.
Hani ayakkabın? Evet tamam. Hani iskelet?
What?
Hani?
Ona vurmuştu ama. Şuradaki demirleri alacağım. Bak tam buradan vurmuştu burada. Neyse.
Yukarıdaydı kafası. Gördüm. Şu ağacın üstündeydi az önce. Galiba kafasını gördüm.
İskelet yanar o zaman.
Kar aldın.
Almadım.
Çok sıkıldım.
Ben de biraz sıkıldım. Arkadaşlar hemen şu demirleri de alalım. Videoyu bitirelim. Ya arkadaş. Şuradan şurayı kapatalım.
Arkadaşlar gelecek sefere buradan başlayacağız galiba yine.
Evet.
Şunu da bir
Oh. Pantolonumuz da oldu arkadaşlar. Bir tek kaskımız yok.
kask.
4 level'ız. Yatağın içindeyim.
Arkadaşlar Umut yat uyuduğu zaman oyun
Bitmez.
bitmedi.
Lan.
What? Nerede başlattı seni ya? Şeylerin nerede? Lan? Niye burada başlattı?
Yattım ya.
Yatağın öbür dışında başlattı. Öbür başka bir yerde.
Evet.
Bence geniş bir alan yap kendine.
O 9 tane etimiz var.
Nereden buldun lan onları?
Bilmem. Hadi bir tane daha sonra şu eti de bir tane eti pişirip yedim de canım dolduğunda videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Şunlar zaten hızlı pişiyor. Bir de kask yapalım. Ve full set olduk. Bakın.
Makas alalım.
Kalkanımız, botumuz, demir bacak zırh, demir zırh, demir miğfer. Evet neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Görüşürüz ve bye.